Eylem Bölükbaş diyor ki milyonlarca insan yıllarca prim ödeyip emeklilik beklerken kural değiştirildi. <laughs> Oy isterken vaat, iş emeklilikte eşitliğe gelince, adalete gelince her şey unutuluyor. Evet, biz emeklilikte kademe istiyoruz. Kademeli emeklilik çağrısı devam ediyor yine Emadder bünyesi altında. Emeklilikte kademe talebi var. Kademeli emeklilik talebi var. Murat Ünlü ne oluyor? Kademenin tarihe alakası olmadığı bugün, tarihle alakası olmadığı bugün bir kez daha ortaya çıktı. Evet, bugün herkes kademe gelirse olay çözülür diyor. Kademeli emeklilik, kademeli sistem, yani prim sistemi, kademeli emekliliğe geçiş yapılması isteniyor. Okan Bey diyor ki iyi yayınlar Tuna Bey. Kar yağdı ama kademeli emeklilik <laughs> bekleyenler için değişen bir şey yok. Ne oluyor? Evet, kademeli emeklilik çağrıları var. Yoğun bir şekilde gelen tweet böyle. Kademeli emeklilik gelsin istiyorlar. Bir günle, bir ayla niye ben 17 yıl fazla çalışayım diye de bu şekilde tepkileri dile getiriyorlar.